Günümüzde 7'den 70'e herkesin severek oynadığı, aslında binlerce yıllık geçmişi olan bir spordan bahsedeceğiz. Badminton bu sporun adı. Eğlenceyi, hareketi, birlikteliği bir araya getiren badmintona tüy top da deniyor. Tüy top ya da badminton, kas tüyünden yapılma bir top ve raketle oynanan tenis benzeri bir spordur. Amaç topun file üzerinden atılması ve rakip sahaya düşürülmesidir. Milattan önce 5. yüzyılda Çinliler badmintonun atası sayılan Ti Jian Zi adı verilen oyun oynarlarmış. Yine badmintona benzeyen bir oyun olan Ponna 19. yüzyılda Hindistan'da oynanıyormuş. Birçok açıdan badmintona benzeyen bu oyunu gören Hindistan'daki İngiliz subaylar 1860 yıllarında bunu ülkelerine taşımışlar. İngiltere'de Beaufort Dükü'nün kızları bu oyunu çok sevmişler ve evleri olan badminton malikanesinde oynamaya başlamışlar. Badminton ismi de buradan gelmektedir. Sonraki yıllarda badminton çeşitli ülkelere yayılmış, 1934'te Uluslararası Badminton Federasyonu'nun kurulmasıyla yeni bir ivme kazanmıştır. Türkiye Badminton Federasyonu 31 Mayıs 1991 tarihinde kurulmuştur. 3 Kasım 1991'de ise 104. üye sıfatıyla Uluslararası Badminton Federasyonu tarafından tam üyeliğe kabul edilmiştir. Türkiye Badminton Federasyonu'nun ilk başkanı 1991-1993 yılları arasında görev yapan İrfan Yıldırım'dır. Ardından sırasıyla 1993-1997 yıllarında Akın Taşkent, 1997-2004 yıllarındaysa Profesör Doktor Ahmet Faik İmamoğlu iki dönem görev yapmıştır. 2004 yılında göreve gelen Murat Özmekik halen görevine devam etmektedir.
İlk kez 1972 Münih oyunlarında olimpiyat sahnesine gösteri sporu olarak çıkan badminton, 1988 Seul Olimpiyatlarında bir kez daha denenmiş ve nihayet 1992 Barcelona Olimpiyatlarında branş spor dalı olarak oynanmıştır. Çin'in ve Endonezya'nın oldukça başarılı olduğu bu spor dalı, ülkemizde Federasyon Başkanı Murat Özmekik'le birlikte büyük bir ivme kazanmıştır. Badminton, kolayca öğrenilebilen, erkek ve kadın 7'den 77'ye her yaş grubunda oynanabilen ender spor dallarından biridir. Tenis oyunları grubundan olması nedeniyle rakipler arasında bir file bulunduğundan herkes kendine ayrılan sahada oynar. Çok hafif olan tüy top oldukça zararsızdır. Böylece yaralanma veya sakatlanma riski en düşük etkinliklerdendir. Her yaşta, her performans düzeyinde oynanabilen, kişiyi zorlamayan, aşırı yükleme yapmayan zevkli bir oyundur. Badminton, oyun sırasındaki ayak hareketleri ve hamle biçimleriyle Türklerin atasporu kılıç kullanmayla benzerlikler gösterir.
Badminton 7'den 70'e herkesin oynayabildiği bir branştır. Fair play'in en üst düzeyde olmasından dolayı sakatlık riski en az olan branşlardan bir tanesidir. Rekreatif amaçlı olarak sahilde, piknikte, her yerde, her yaştan insanın keyifle, eğlenceli bir şekilde oynayabildiği bir branştır. Aynı zamanda performans amaçlı da oldukça dikkat çekici bir branştır.
Asya ülkelerinin yanı sıra Danimarka ve İngiltere'de bu oyunda en iyi olan ülkeler arasında yer almaktadır. Badminton başlangıçtan bu yana çok farklılaşmamıştır. Denilebilir ki 1800'lerde nasıl oynanıyorsa bugün de aşağı yukarı o şekilde oynanmaktadır.
Badminton ekipmanlarından bahsedecek olursak ilk önce raketten başlayalım. Badminton raketleri ortalama olarak 75 ila 100 gram arasında değişir ağırlıkları. Raketin boyu 68 santim, eni ise 23 santimdir. Raketin özellikleri, raketin baş kısmı, örülü alan, kortaj, boyun, gövde ve saptan oluşur. Raketlerin özellikle esnek olmasına ve hafif olmasına dikkat ederiz. Badminton topu, iki tane badminton topumuz vardır. Birincisi orijinal maç topumuz olan kas tüyü top. İkincisi daha çok antrenmanlarda kullandığımız sentetik malzemeden yapılan plastik topumuz. Bu topların özellikleri alt tarafı mantar, mantarın üzerinde deri bir malzeme ve üzerlerinde hızlarını belirleyen banttan oluşur. Orijinal maç topunun üzerinde, yani kas tüyü topumuzun mantar üzerinde toplam 16 tane kas tüyü vardır. Topumuzun ağırlığı 4,5 ila 5,5 gram arasında değişir.
Dikmelerin yüksekliği 1,55 santimdir. Filenin eni 6,10, boyu 76 santimdir. File üzerindeki karelerin ölçüsü ise 1,5-2 santimdir. Badminton sahasının ölçüleri 13,40'a 6,10'dur. File ile servis ön çizgisi arasındaki alan ön kort, servis ön çizgisi ile çiftler servis dip çizgisi arasındaki alan orta kort, çiftler servis dip çizgisi ile tekler servis dip çizgisi arasındaki alan da dip korttur. Çizgi kalınlığımız 4 santimdir. Ön kort vuruş teknikleri net drop, ön korttan ön korta yapılan vuruş tekniğidir. File üzerinde beyaz bant hizasında topla raket buluşur. Net kill tekniğimiz ön korttan orta ve dip korta doğru yapılır. File üzerinde topla raket buluşur. Hücum hareketi öldürme hareketidir. Lob tekniği file seviyesinin altına düşen topları dip korta doğru yapmış olduğumuz vuruş tekniğidir. Biraz daha zaman kazanmak için yaptığımız vuruş tekniğidir. Ön korttan dip korta doğru yapılır. Orta kort teknikleri forehand yüksek servis, ortadan dip korta doğru yapılır. Yaklaşık olarak 45 derecelik açıyla göndeririz topu. Backhand kısa servis, orta korttan orta korta servis ön çizgisi üzerine doğru yapılan vuruş tekniğidir. Smaç tekniği maksimal kuvvetin uygulandığı, daha çok sıçrayarak yapmış olduğumuz orta korttan orta ve dip korta yaptığımız vuruş tekniğidir. Savunma tekniklerini ikiye ayırırız. Yüksek savunma yine orta korttan dip korta doğru yapmış olduğumuz vuruş tekniğidir. Kısa savunma ise orta korttan ön korta doğru yapmış olduğumuz vuruş tekniğidir. Son olarak dip kortta yaptığımız temel teknikleri söyleyebiliriz. Clear tekniği dip korttan dip korta yapılan başüstü açık vuruştur. Drop tekniği ise dip korttan ön korta doğru yapmış olduğumuz vuruş tekniğidir. Badminton branşında kategoriler var. Tek erkekler, tek kadınlar, çift erkekler, çift kadınlar ve karışık çiftler. Badminton müsabakaları 3 set üzerinden oynanır. Kazanılmış 2 set maçın sonucunu tayin eder. Bir set 21 sayıda biter. 20-20 olduğunda uzatmaya gidilir. 2 fark aranır. 29-29'a gelindiğinde ise uzatma olmaz. 30 son sayıdır. 30. sayıyı aldığımızda set ya da maç sona erer. Badminton branşına özgü ayak hareketlerimiz vardır. Bunlar çok fazla çeşitlilik gösterir.
Ülkemizde kısa bir özgeçmişe sahip olmasına rağmen son derece zevkli ve mücadele gerektiren bir spor dalı olması nedeniyle toplumumuzun her kesiminden büyük ilgi görmüştür.